Bunları size anlatmak zorundayım. Bilmek, ilimde ayıp yoktur. Bilmemek ayıptır. Çünkü bilmediğiniz şeylerle sizi yok ediyorlar. Hakikatte zaman kavramı yoksa Cenab-ı Allah niçin verdi? Hakikatte dişilik erkeklik yoksa onu niçin insanları bir dişi bir erkekten yarattı? Barda, pavyonda, her türlü sapıklıkta insanlar niçin kendi aslını, özünü ararken bu toplum, bu cemiyeti kimler nasıl aslından, özünden uzaklaştırıp bu toplumu, bu cemiyeti yok edici bir programa getirdi? Aile içerisinde ensest ilişkiler %70'i geçti. Eşcinsellik, lezbiyenlik durmadan artıyor. Peki insanlar aslına, özüne ulaşmayı engelleyip vahşi yaratıklara döndürüp yeryüzüne geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azabı kimler niçin getirecek? Herkes Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekliyor, bir kurtarıcı bekliyor. Halbuki Cenab-ı Allah'ın rahmeti yok, azameti yok. Rahmeti gelirse bu ülkede azametine dönecek. Bu ülkeyi Cenab-ı Allah'ın rahmeti alt üst edip tertemiz edecek. Herkes bir kurtarıcı bekliyor. Cenab-ı Allah'ın rahmetini, gelişini bekliyor. Herkes dünyayı kurtarıyor. Bu kadar tarikatımız, bu kadar cemaatimiz, bu kadar dünyayı kurtaran, uçan, kaçan akıl hastalarımız varken bu toplum, bu cemiyet niçin aslından, özünden tamamen uzaklaştı, yozlaştı ve ölüme doğru gidiyor ve niçin bir şey yapamıyor? Herkes evlendiği zaman evliliğin amacı nedir? Kendi eşi, kendi canı, kendi nefsi, özü niçin ulaşamıyor da sadece şahsi olarak taptığı ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşayıp dertlerine dert ekleyip bir müddet sonra evlilikleri büyük bir kabusa dönüp vahşice birbirlerini nasıl katliamlarını yaptırıyorlar? Bütün dertlerin dermanı da var.